Şimdi zaman tüneli diyeceğiz. Neden, hemen onu da ifade edelim. Rojin Kabaiş bugün yine tüm Türkiye'nin konuştuğu genç kızlarımızdan birisiydi. Hayatta olsaydı. Rojin Kabaiş geçtiğimiz yıl Van'da 27 Eylül'de kaybolduğu haberi gelmişti. Ama geçtiğimiz yıl bugün 15 Ekim 2024'te 18 gündür kayıp olan 21 yaşındaki Rojin Kabaiş'in cansız bedeni Van Gölü kıyısında bulunmuştu. Rojin'in kaybolma süreci, Rojin'in aranma süreci, bulunma süreci ve sonrasında yaşanan gelişmeler. Aslında tüm Türkiye bu konuyu yakından takip etti ama gündem o kadar yoğundu ki belki burada bir öz eleştiri de yapmak gerekecektir. Tüm Türkiye Rojin'in kaybolduğu o dönemde Narin Güran cinayetini konuşuyordu. Tüm Türkiye Narin Güran cinayetine kilitlenmişti. Orada cevaplanması gereken pek çok soru işareti vardı. Ardındansa malum Gazze'de yaşanan o katliam artık soykırıma dönüşmüş. Bir yanda Rusya-Ukrayna savaşı, diğer yanda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın gündeme getirdiği pek çok başlık. Derken Rojin çok fazla konuşulamadı medyada. Ama bir de bir gerçek vardı. Evet, konuşulabilmesi için belli bilgilere, belli belgelere, verilere ihtiyaç vardı. Onlar da yoktu. Özellikle savcılığın yürütmüş olduğu önemli bir soruşturma vardı ama Narin Güran cinayetinde sorduğumuz, üzerine düştüğümüz konuların pek çoğuna biz Rojin Kabaiş'le ilgili o dosyada ulaşamadık. Çünkü yoktu da ve incelemeler devam etti. Soruşturma tüm titizliğiyle devam etti. Hatta biz bu süreçte öyle bir tabloyla karşı karşıya kaldık ki tüm Türkiye'nin yüreği sızlamıştı. Rojin Kabaiş'in babasının 26 Aralık 2024'te Diyarbakır'da Narin Güran davasının görüldüğü adliyenin önünde sarf ettiği o sözler. Bir hatırlayalım.
Okumak istiyordu. Sorun ha, sorun, ciğerim gitti gitti ha. Bu Türkiye'nin %10'u da müdahale etse katili bulacaklar. Müdahale etmiyorlar. Yurtta korkuyorlar. Üniversitede korkuyorlar. Herkesi susturmuş. Kimseden ses çıkmıyor. Elinizi vicdanınıza koyun. Herkes kendi bir kelimede konuşsa hakimle savcının işi kolaylaştırıyor. Van'a gidin, üniversiteye gidin, müdürlerle konuşun, söyleyin ki bu çocuğumuza ne oldu. Ama kimse ses olmuyor. 3 aydır tek başına mücadele ediyorum. Televizyon kanallarından 2 tane
Büyük zorluklarla evladını büyütmüş ve okula, üniversiteye göndermiş bir babanın feryadıydı. O evlatının kaybetmiş bir babanın feryadıydı. Şüphesiz ki ilgili kurumlar, gerek emniyet, gerek jandarma, gerekse savcılık, adli makamlar Rojin'in Bir cinayete mi kurban gittiği, bir intihar nedeniyle mi hayatını kaybettiği sorusunun peşine düşmüştü. İşte bu konuyla ilgili olarak artık bilgiler ortaya çıkmaya başladı. Gözler özellikle Adli Tıp Kurumu'na çevrilmişti. Ve o gelen bilgilerle belki bundan sonra süreç farklı bir şekilde ilerleyecek. Bunun da altını çizmiş olalım. Nerede bulunmuştu, neler yaşanmıştı, onunla ilgili de yine bir barkomuz var. Hazırsa onu da arkadaşlarımdan rica edeyim. Ne demiştik? 27 Eylül'de kaybolmuştu. 10 Ekim'de ise Van Gölü'nde Bardakçı sahilinde Rojin'in başörtüsü ekipler tarafından yapılan aramalarda bulunmuştu ve 15 Ekim'e geldiğimizde ise 24 kilometre uzaklıktaki Molla Kasım sahilinde cansız bedeni bulundu Rojin'in. Yani arada tam 24 kilometre vardı. Başörtüsü Bardakçı sahilinde, cansız bedeni ise Molla Kasım köyünde bulunmuştu. Şimdi yapılan araştırmalar, tetkikler tabii ki sonuçları ortaya çıkmaya başladı. Hepsi şüphesiz ki savcılığın dosyasında var. Ama son gelen bilgilerde geçtiğimiz hafta ilk adli tıp raporunda iki erkek DNA'sı tespit edilmişti. Ve geçtiğimiz günlerde de önemli bir bilgi daha paylaşıldı. 11 Ekim'de DNA'ların vücudunun mahrem bölgesinde olduğu belirtildi. Şimdi bu oldukça önemli bilgilerle ilgili Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bir açıklama yaptı. En başından beri de konuyu takip eden arkadaşımız Yüksel Akalan da bölgedeydi. An be an nerede ne yaşandı adım adım bu süreci Rojin'in kaldığı yurttan tutun da cansız bedeninin bulunduğu sürece kadar her şeyi takip etti. Geçtiğimiz günlerde de yine oradaydı, adım adım izledi o dosyayı. Yüksel, kolay gelsin öncelikle. Şimdi pek çok merak edilen konu var tabii ki. Bu merak edilen konuları ancak bilgi ve belgeye ulaştıkça bizler de paylaşabiliyoruz ki sen de en yakından bu süreci araştıran isimlerdensin. Neler yaşandı? Şu anda nedir son durum?
Evet Tahir İnan, tüm Türkiye'nin yakından takip ettiği 21 yaşındaki üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in ölümüyle ilişkin son günlerde aslında sıcak gelişmeler de yaşanmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde adli ve idari soruşturma kapsamında Rojin Kabaiş'in kesin ölüm nedeninin suda boğulma olduğu açıklanmıştı. Ancak olayın oluş şekliyle ilgili kaza mı, intihar mı, dış etkenler mi bu konuda kesin bir kanaate varılamadığı açıklanmıştı. Aynı zamanda vücudunun iki farklı bölgesinde iki farklı erkek DNA profiline rastlandığı da yine açıklanmıştı. Bugün itibariyle de Adalet Bakanı Yılmaz Tunç yine gerçekleştirilen soruşturmaya ilişkin detayları paylaştı. Aslında önemli detaylarında olduğunu belirtebiliriz. Tabii ki ilk olarak Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nın detaylı bir şekilde hazırlamış olduğu raporun soruşturma dosyasına girdiğini belirtelim. Aynı zamanda yine otopsi ve biyolojik analizler Sonrasında hazırlanan ek rapora İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan da bir uzman mütalası talep edildi. Aynı zamanda yine soruşturma sürecinde kamera kayıtları, HTS dökümleri ve yine Rojin Kabaiş'in telefonunun kilidinin açılması için de yine yurt dışından bir uzmanın da bulunduğu teknik incelemelerinde devam ettiği belirtildi. Tabii soruşturmanın çok yönlü bir şekilde devam ettiği ve en ince ayrıntısına kadar da açıklanacağı da belirtildi yine bu açıklamada. Tabii son günlerde sıcak gelişmeler yaşanıyor demiştik. Aslında ilk zamanlarda bu kadar detaylı bilgilere sahip değildik ve hali hazırda şunu da anlıyoruz ki yapılan açıklamada Rojin Kabaiş'in telefonunun bazı bölümlerindeki o kilitin, şifrenin açılamadığı ve bunun için de yine yurt dışından bir uzman ekibinde bulunduğu teknik bir incelemenin de devam ettiği belirtiliyor. Aslında telefonunda ki ulaşılacak bilgiler de hayati önem taşıyor diyebiliriz. Çünkü Rojin Kabaiş'in son görüntüsünün alındığı kamera kayıtlarına baktığımızda telefonuyla birlikte yurttan çıkış yapıyor ve aynı zamanda yine son görüldüğü noktada da elinde telefonla konuşarak ya da sesli mesaj atarak o bölgeye doğru ilerlediğini görebiliyorduk. Tabii ki en başından süreci anlatacak olursak Van'a üniversite yerleşkesine babasıyla birlikte gelmişti ve sadece 3 gün sonrasında kaybolmuştu. Aslında üniversite yurtlarında arkadaşlarıyla konuşmak istedik ancak tabii ki 3 günlük bir süre içerisinde detaylı bir şekilde arkadaşlarına da ulaşamadığımızı belirtelim. Şu an itibariyle de gece ajansı olarak aslında Rojin'in kaybolması, aranma çalışmaları ve cansız bedeninin bulunduğu noktadan sonrasında derlediğimiz haberimizi ekranlara getirelim.
21 yaşındaydı. Hayalleri vardı. Öğretmen olup öğrenciler yetiştirecek, vatanına, milletine hizmet edecekti. Ancak umutları çalındı. Diyarbakır'da yaşayan Kabaiş ailesinin kızları Rojin, Van 100. Yıl Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünü kazanmıştı.
Diyarbakır'da yaşayan 21 yaşındaki Rojin Kabaiş 2024 yılında girmiş olduğu üniversite sınavında Van 100. Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi bölümünü kazanınca 24 Eylül 2024 tarihinde babasıyla birlikte Diyarbakır'dan yola çıkarak Van'a geldi. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Van 100. Yıl Üniversitesi yerleşkesindeki yurtlara yerleşti.
Rojin 27 Eylül 2024 akşamı yurttan çıktı.
Üniversite yurtlarına yerleştikten sadece 3 gün sonra yurtta arkadaşlarıyla beraber akşam yemeğini yedikten sonra sahil kenarında çakıl taşı toplayacağını söyleyerek yurttan ayrıldı ve Rojin Kabaiş'ten bir daha haber alınamadı. En son görüntüsü ise şu anda ekranlarınıza gelen üniversite yerleşkesindeki sahil kıyı şeridi oldu.
Annesiyle konuşmuş. Zaten devamlı annesi onu hal hatırı soruyor. Konuşmuşlar. 11 dakika sürmüş görüntülü konuşmuşlar. Nasılsın kızım, oralara alıştın mı? O da demiş ana iyidir, güzeldir, alıştım.
Demiş ki ben markete gideceğim, Nescafe alacağım, geri döneceğim. Anası demiş geç kalmayasan karanlıktır.
Genç kız için hemen arama çalışmaları başlatıldı. Bölge havadan ve karadan tarandı. Ekipler Van Gölü'nü de didik didik aradı. Sualtı görüntüleme cihazıyla Rojin'e ulaşmaya çalıştı. Aramalarda 350 saatlik güvenlik kamerası görüntüsü incelendi.
Kayıp ihbarının yapılmasının ardından Van 100. Yıl Üniversitesi yerleşkesine yakın bölgeler başta olmak üzere hem karadan hem havadan hem de Van Gölü'nde yandan taramalı sonar cihazı dahil olmak üzere son teknolojik sistemler kullanılarak günlerce arama çalışması yapıldı.
Rojin intihar edilecek bir çocuk değildi. Belirtilere göre kulağıma geldi. Diyorlar ki darp izi var. Hem sırtında hem diz kapağında.
Çalışmalar sırasında Van Gölü sahilinde Rojin'e ait cep telefonu, kulaklık, kek ve su bulundu. Ekipler daha sonra da başörtüsüne ulaştı.
Yüzlerce ekip tarafından sürdürülen arama çalışmalarında günler sonra ilk iz ise tam da bulunduğumuz bu noktada bulundu. Son görüldüğü noktaya yaklaşık 1 kilometre ötedeki sahil şeridinde bir başörtüsü bulundu. Aile başörtünün kızları Rojin Kabaiş'e ait olduğunu doğruladı.
İntihar eden insan aşıtmayla terlikle mi gider intihar eder? Keki alır cebine koyar, suyu alır cebine koyar. Yurdun 4. kattadır. Etse 4. katta da edebilirdi.
Acı haber günler sonra geldi.
Tüm Türkiye'nin canlı bir şekilde bulunması için dua ettiği 21 yaşındaki üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in cansız bedeni 18 gün sonra son olarak görüldüğü noktadan 24 kilometre ötedeki Molla Kasım köyü kıyı şeridinde bulundu.
Üniversite öğrencisi Diyarbakır'da gözyaşlarıyla toprağa verildi ama akıllarda birçok soru vardı. Rojin yaşamına mı son verdi yoksa öldürüldü mü? Genç kız öldürüldüyse kim ya da kimler genç kıza kıydı? Ekipler bu sorunun cevabını bulmak için teyakkuza geçti.
Gölün içinde Rojin intihar falan etmemiş. Kızıma zarar veren insanlar vardır. Artık boğuldular, denize attılar, o şekilde çıktı. Şimdi bunların sonucu hepsi çıkacak.
Ön otopsi raporuna göre 21 yaşındaki kızın ölüm nedeni boğulma olarak kayıtlara geçti. Rapora göre Rojin'in vücudunda kesici ve delici alet izi de yoktu. Adli Tıp Kurumu raporundaki bilgilerse herkesi şok etti. Zira raporda yer alan bilgiler akıllara cinsel istismar şüphesini getirdi.
Van'da kaybolduktan 18 gün sonra cansız bedenine ulaşılan Rojin Kabaiş'in ölümüne ilişkin adli incelemeler tamamlandı. Adli Tıp Kurumu tarafından yapılan açıklamada Rojin Kabaiş'in cansız bedeninde iki farklı erkek DNA profiline rastlandığı belirtildi.
Düşün ki Vücudunda bir parça eksilmiş, kolun kesilmiş, ayağın kesilmiş. Kolsuz, ayaksız geziyoruz şu anda.
Adli Tıp Kurumu eldeki bulgular ışığında Rojin Kabaiş'in ölümünün suda boğulma sonucu meydana geldiğini, ancak olayın oluş şeklinin intihar mı, kaza mı veya dış etken mi kesin bir kanaate varılamadığını bildirdi.
Genç kızın Van Gölü'ne canlı veya baygınken atıldığı da öne sürülüyor.
Psikolojim alt üst olmuş, çok zor durumdayım. Konuşamıyorum, boğazıma düğümler giriyor. Bu genç kızdan ne istediler?
Gözler şimdi DNA'nın ait olduğu şüphelilerin yakalanmasında. Hem acılı aile hem de Türkiye süreci dikkatle takip ediyor.
Her şey açığa çıkıyor. İnşallah Allah'ın izniyle katiller bulunsun. Onlar da en ağır ceza neyse onlara çektirsinler. Rica ediyorum devlette bu katilleri bulunsunlar, yakalasınlar. Biz de biraz olsa biz rahat olacağız, nefes alacağız. Ben canımdan vazgeçeceğim. Bu katiller yakalanmaya kadar ben mücadele edeceğim. Benim ailem, biz perişan olmuşuz.